Bu akşam yine aklıma sen geldin. Dersi bıraktım, çalışamadım. Saat bire geliyordu aney. Yatamadım. Uyku gözüme girmedi. Sen, sen bu saatlerde eskiden benim beşiğimi sallardın. Uykunu harap ederdin benim için. Ağladığım zaman, sancılandığım zaman kalkardın, süt verirdin, nane kaynatırdın. Aney, canım aney, kurban aney. Hayalin önümde şimdi anıt gibi durur. Sen, sen şimdi leğenin başına oturmuş hamur yoğuruyorsundur. Yarın ekmek yapacaksın akşama kadar. Gözlerin tezek dumanından yaşaracak. Alnında ter bulgur bulgur kabaracak. Sıcak bazlamalar yapacaksın. Ben orada yokum. Ağlayacaksın. Ağlama aney, ağlama. Gündür bu. Nasılsa geçer. İnsan insana tez kavuşur. Ben sizi hiç unutmadım. Hiç unutmayacağım da. Ben okuyorum aney, okuyorum. Mühendis olacağım. Sana yeni yeni ayzeler alacağım. Dedim ya okuyorum. Mühendis olacağım. Mektubunda diyorsun ki bu gece çiğ köfte yaptık. Lokmalar boğazımdan geçmedi. Her sofraya oturuşumuzda senin yokluğun belli oluyor. Biliyorum aney, biliyorum. Senin kalbin ipek gibidir, incedir, yufkadır. Benim yokluğuma dayanamazsın. Özledim diyorsun benim için. Ben de özledim seni hey. Babamı da, bacımı da, kardeşlerimi de, kara yazılı memleketimi de hepinizi özledim. Özledim ama gel gör ki kader bu. El vermiyor. Ne yapacaksın? Rızvaniye'de Sela şimdi sisleri perde perde dağıtan bir ses. Sonsuzluğa Allah'a ulaşan bir yankı. Bir ezan sesiyle uyanır insanlar yorgun geceden. Uyanır herkes. Köyden şehre saman taşıyan deve kervanları gelir bu saatte. Çıngırak sesleri geceyle gündüzü birleştirir. Sabah olur, babam erkenden işe gider. Aney, evimiz yine o yokuşta mı? Dar sokaklar, taş duvarlar arkasında mı? Eskisi gibi yıkık dökük mü yine? Ah anne ya.
İnan ki unuttum evimizin şeklini, o ev denen köstebek yuvalarını, kerpiç damları, kuyu suyunu, sıra gecelerini, bağ yatılarını, yağmur dualarının anılarını yitirdim. Hele, hele sen buraya bir gel de gör. Sonsuza uzayan gökdelenleri, sıra sıra taksileri, geceleri renk renk ışıkları, denizde vapurları, balıkçıları, kızları, erkekleri, insan selini. Ama, ama benim hiçbirimde gözüm yok. Ne kızlarında, ne taksilerinde, ne de gökdelenlerinde. Benim aklım sizde ve memleketimde. Ben okuyorum aney, okuyacağım. Göreceksin bak, mühendis olacağım. Bizim orada ezogelin türkü türkü uzanır. Düğünlerde davullar vurulur, zılgıtlar çalınır. Lorke, delile oynanır. Öylesine gitar denen çalgıyla sabahlara kadar ye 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 diye bağırmazlar değil mi aney? Hani, hani yaz geldi mi evimizin o küçük penceresine bir çift Yusufçuktan kuşu konar ya. Hani asmamız üzüm bağlar, sumaklar sakızlanır. İnsanlar çalışır harıl harıl kış için. Hani sen elinde sıtıl suya gidersin. İşte o zaman geleceğim. Bekle beni hani. Ah hani ya. Daha neler var neler sana yazamadım. Mektubumu burada bitirirken beni büyüten ellerinden binlerce kere öperim. Canım aney, kurban aney, can aney.